Saddam Hüseyin rahmetli Özal'a sekizinci Cumhurbaşkanımıza dedi ki Erbil, Süleymaniye, Kerkük bu bölge Anadolu'nun sınırları çizilirken size verilen bölge. Ben buradan askerimi, polisimi çekiyorum. Gelin alın dedi. Cumhurbaşkanı Özal o zaman emir verdi. Genelkurmay Başkanı Necip Torumtay ondan sonra biz altı ayda hazır olamak dedi ve Amerika girdi.
Evet.
Şimdi bu konuda ne dersiniz hocam? Yani veya bugünkü şu an, yani bugünkü yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtteki hükümet, bu hükümetimiz olsa biz oraları Saddam bugün yaşıyorsaydı oraları topraklarımıza dahil eder miydik?
Şimdi Bekir abiciğim, esasında bu konu, yani bahsettiğiniz konu, duygularımızla yaklaştığımız zaman farklı cevap vermemiz gereken ama aklımızla yaklaştığımız zaman farklı cevap vermemiz gereken bir konu. Kerkük'ün, Musul'un Türkiye Cumhuriyeti misak-ı milli sınırlar içerisinde olmasından ve aktif Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, var olan devletimizin sınırları içerisinde olmasından ben bir Müslüman Türk çocuğu olaraktan, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olaraktan gurur duyarım. Bunu da isterim. Fakat bazen zehir altın tepside sunuluyor Bekir abi. Yani dışını, ambalajını öyle bir şekilde sana sunuyorlar. Almak için, onu elde etmek için, onu aktiflerin arasına, varlıklarının arasına katmak için bir anda can atıyorsun. Sonradan bir dönüp bakıyorsun ki başımıza başka türlü musibetler sarılmış. Özellikle bugünkü Suriye politikasında Dışişleri Bakanımızın ve MİT Başkanımızın sergiledikleri tutumu ben çok değerli buluyorum. Çok başarılı buluyorum. Neden bunu söylüyorum? Bakın, bu işlerin temeli esasında bin dokuz yüz altmışlı yıllara Marshall Yardımı'yla birlikte başlayan bir sürece dayanıyor. Bu süreç bize daha önceden teklif ediliyor. altmışlı altmış dörtlü yıllarda başlıyor. Sonra seksenli yıllarda, şimdi Türkiye'de biz yedi bölgeden bahsederiz. yedi bölgeye ayrılma durumu ilk defa bin dokuz yüz seksen ihtilali sonrasında sevgili Milli Güvenlik Konseyi'nin bahsetmiş olduğu politikalardan bir tanesi esasında. yedi bölge diye bir şeyin arka planında başka başka pislikler var. O zamanki C I A Başkanı Graham Fuller Türkiye'ye bu teklifi yapıyor. Bu coğrafyayı Kerkük'ün, Musul'un, işte Şam'ın, Halep'in de içerisinde bulunduğu bu coğrafyayı Türkiye'ye verelim. Ama arka planda bugün baktığımız yüz yirmi bin kişilik bir rivayete göre, bir rivayete göre iki yüz bin kişilik P K K ordusunu yetiştiren Amerikalı danışmanların, akıl hocalarının burada başlık altında perde gerisinde olduğunu görüyoruz. Yani biz büyüyormuşuz gibi görüneceğiz ve sevineceğiz, naralar atacağız. Tekrar Neo Osmanlıcı bir takım yaklaşımlar sergileyeceğiz ama arkasından bir bakacağız ki İran'ın kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi, Türkiye'nin güneyinden oluşan büyük bir İsrail payandası devletle karşı karşıya kalmamız durumu söz konusu. Bugünkü diplomatlarımızın dışişlerine ve istihbarat teşkilatına hakim olan kafa yapısının böyle öngörülü davranıyor olması, böyle bir oyuna işte Halep'e seksen ikiyi takalım, Şam'a seksen üçü nolu plakayı takalım tarzında gelen tekliflere çok ihtiyatlı yaklaşması, işte Haşdi Şabi yapısının, Özgür Suriye Ordusu yapısının çok çok gerisinde, perdenin çok çok gerisinde ama olayların bizatihi öznesi olma özelliğini korurken perdenin çok çok gerisinde kalmış olması, dünyada İran başta olmak üzere, Rusya başta olmak üzere, İsrail başta olmak üzere, Birleşik Devletler ve Birleşik Krallık başta olmak üzere Türkiye ile ilgili açıklamaları yapıyorken bile Türk Devlet Başkanı'nın, Türk Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın ve Dışişleri Başkanı'nın olaylara neredeyse hiç yorum yapmadan bir yaklaşım sergilemeleri bu aklın ürünüdür.